Merhabalar, HisseLongcu YouTube kanalıma hoş geldiniz. Her hafta pazar günü olduğu gibi kısa vadede hızlı kazanç sağlayabilecek hisseleri analiz edeceğiz. Başlamadan önce burada anlatılanların yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatmak isterim. Tamamen eğitim amaçlıdır. Öncelikli olarak geçtiğimiz haftalarda listemize eklediğimiz hisselerin güncel durumlarına bakacağız. Hangilerini tutuyoruz, hangilerinde satış yapıyoruz, bunu değerlendireceğiz. Arkasından bu hafta listemize ekleyebileceğimiz yeni dört hisse var ve bu hisseleri nasıl tespit ettiğimi de gösteriyor olacağım. Ve videoyu tamamlamadan önce güncel endeksimizin, Bitcoin'in ve altının analizini yapacağız. Şimdi öncelikli olarak Tab Gıda ile başlayalım. Listemizdeki hisselerin güncel durumlarını kontrol edelim. Evet, Tab Gıda'da alımımızı otuz Mayıs tarihinde yaptık arkadaşlar. Ve günümüze geldiğimizde yüzde on beş nokta altmış altılık karlılık durumundayız. Şu anda güncel stop seviyemiz yüz doksan üç nokta altı seviyesi. Bu seviye aşağı yönlü kırılıyorsa stop olmakta fayda var. Böyle bir durumda yüz yetmiş dokuz nokta dört seviyesine doğru düşüşler yaşayabiliriz. Hedef seviyemiz ise iki yüz on bir nokta dört seviyesi. Hep birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Dediğim gibi yüzde on beş nokta altmış altılık karlılık içerisindeyiz. Yükseliş trendi devam ediyor. Aselsan'a bakalım. Aselsan hissesini de on iki Haziran tarihinde alımını yapmıştık. Şu anda baktığımızda yüzde yirmi yedi nokta kırk dörtlük karlılık içerisindeyiz. Gayet güzel. Güncel stop seviyemiz yüz yetmiş yedi nokta dört seviyesi. Bu seviye aşağı yönlü kırılırsa stop olmakta fayda var. Böyle bir durumda yüz elli sekiz nokta yedi seviyesine doğru düşüşler görebiliriz. Önümüzdeki dönem için ilk hedef seviyemiz iki yüz bir seviyesi. Tekrardan önümüzdeki hafta pazar günü güncel değerlendirmesini de yapıyor olacağız. Aksen'e bakalım. Aksen hissesinde on bir Temmuz tarihinde almıştık arkadaşlar. Şu anda yüzde on sekiz nokta yirmilik karlılık içerisindeyiz. Gayet güzel. kırk nokta otuz direncinin de üzerinde bir kapanış görüyoruz. Önümüzdeki dönem için kırk iki nokta seksen dört seviyesi yeni hedef seviyemiz, takip etmeye devam edeceğiz. Güncel stop seviyemiz ise kırk nokta otuz sekiz seviyesi. Bu seviye aşağı yönlü kırılırsa stop olmakta fayda var. Böyle bir durumda otuz sekiz nokta otuz seviyesine düşüş görebiliriz. Sahol'e bakalım. Sahol hissesini de on sekiz Temmuz tarihinde aldık arkadaşlar. Şu anda baktığımızda yüzde dört nokta otuz üçlük karlılık içerisindeyiz. Şu an güncel stop seviyemiz kapanış fiyatı olan doksan beş nokta yirmi seviyesi arkadaşlar. Pazartesi günü bir kere daha düşüşle kapanış yaparsa stop olunabilir. Böyle bir durumda doksan nokta yetmiş beş seviyesinde düşüşler görebiliriz. Pazartesi günü yükselişle kapanış yapması durumunda ise ilave pozisyonlara da girilebilir. Ve önümüzdeki dönem için hedef seviyemiz yüz bir nokta beş seviyesi. Bir diğer hissemiz Destek Factoring.
Destek Factoring hissesinin de on altı Temmuz tarihinde alımını yaptık. Şu anda baktığımızda yüzde kırk üç nokta doksan yedilik karlılık içerisindeyiz. Hedef seviyesi olarak beş yüz yetmiş dokuz seviyesini vermiştik. Tam da oradan dirençle karşılaştığını görüyoruz. Önümüzdeki günlerde beş yüz yetmiş dokuz seviyesini yukarı yönlü kırmayı başarabilirse yeni hedef fiyat çalışması yapacağız. Burada stop seviyesi olarak iki saatlik Kaufman hareketli ortalaması belirlenebilir. Şu anda baktığımızda beş yüz otuz beş seviyesinde, beş yüz otuz beş seviyesi aşağı yönlü kırılıyorsa stop olmakta fayda var. Daha fazla riske girebilirim diyen arkadaşlar günlük Kaufman hareketli ortalamasını da takip edebilirler. O da dört yüz seksen dokuz seviyesinde, burası kırılıyorsa stop olmakta fayda var. ODAŞ'a bakalım. Evet, ODAŞ hissesinde beş nokta yirmi üç seviyesi yukarı yönlü kırıldığında giriş yapılabilir dedik, alım yapılabilir dedik. yirmi dört Temmuz tarihinde bu kırılım gerçekleşti. Buradan pozisyona girdik. Fakat direnç seviyemiz olan beş nokta seksen bir seviyesini kıramadan tekrar düşüş yönlü harekete başladı. İki gün boyunca düşüş yaptı. Aynı zamanda burada iki saatlik ve dört saatlik Kaufman hareketli ortalamalarını da kırmış oldu. Burada stop olduk arkadaşlar. yüzde sıfır nokta on sekiz zararla ODAŞ hissesinde stop olduk ve listemizden çıkaracağım. Ama hala elinde tutanlar varsa şu anda destek seviyemiz beş nokta yirmi üç seviyesi. Bu seviyeden desteğini alıp tekrar yönünü yukarıda çevirebilir. Ama beş nokta yirmi üç seviyesi aşağı yönlü kırılırsa önümüzdeki dönemde dört nokta yetmiş üç seviyesine doğru da düşüşler görülebilir. Evet, ODAŞ'ı listemizden çıkartıyoruz. Otkar'a bakalım. Otkar hissesinde de on dört Temmuz tarihinde Ichimoku bulutunun yukarı yönlü kırılmasıyla alımımızı yaptık. Şu anda yüzde yirmi altı nokta altmış yedilik karlılık durumundayız. Gayet güzel. Cuma günü kapanışı itibariyle beş yüz altmış bir seviyesindeki direncimizin de üzerinde kapanış görüyoruz. Artık güncel stop seviyemiz beş yüz altmış bir seviyesi. beş yüz altmış bir seviyesi aşağı yönlü kırılırsa stop olmakta fayda var. Bu kırılım gerçekleşirse beş yüz yirmi beş nokta beş seviyesine doğru düşüşler görülebilir. Şu anda yeni hedef seviyemiz altı yüz on iki seviyesi, hep birlikte takip edeceğiz. Evet, Kuyaş'a bakalım. Kuyaş yatırımda yeni pozisyona girmek için altmış nokta sıfır beş seviyesinin yukarı yönlü kırılması gerektiğini söyledik. Bu kırılım gerçekleşmedi arkadaşlar. iki hafta takip ettik. Bu kırılım gerçekleşmedi. Artık Kuyaş'ı ben listemizden çıkartacağım. Eğer ki kırılım gerçekleşirse tekrar listemize alırız. Herhangi bir alım yapmadan Kuyaş hissesini listemizden çıkartmış olacağız. Ichimoku bulutunun üzerinde şu anda tutunmaya çalışıyor. Başaramazsa kırk sekiz nokta yetmiş seviyesine doğru düşüşün devam etmesini bekleyebiliriz. Kuyaş'ı da çıkardık. Bir diğer hissemiz Enkai. Evet, Enkai hissesinde Ichimoku bulutunun yukarı yönlü kırıldığı yirmi iki Temmuz tarihinde pozisyona girdik. Şu anda yüzde bir nokta yirmi beşlik karlılık içerisindeyiz. Önümüzdeki dönem için hedef seviyemiz yetmiş beş nokta elli seviyesi, birlikte takip edeceğiz. Stop seviyemiz ise iki saatlik Kaufman hareketli ortalaması belirlenebilir. O da şu anda altmış sekiz nokta otuz seviyesinde. Aşağı yönlü kırılırsa stop olmakta fayda var. Böyle bir durumda altmış beş nokta altmış seviyesinde düşüşler görülebilir.
Burası da kırılırsa önümüzdeki dönemde elli dokuz nokta elli seviyesine doğru düşüşler devam edebilir. Kocaer'e bakalım. Evet, Kocaer hissesini de yirmi üç Temmuz tarihinde aldık arkadaşlar. Şu anda yüzde yedi nokta otuz sekizlik karlılık içerisindeyiz. Cuma günü kapanışı itibariyle baktığımızda on dört nokta doksan yedi seviyesindeki direncimizin de üzerinde kapatmış, gayet güzel. Evet, hep birlikte hedef fiyat çalışması yapabiliriz. Böyle haftalık grafiğime geçeceğim. Evet, şunları bir daha önce çizdirmiş olduğumuz destek dirençleri bir silelim. Yeni bir Fibonacci çalışması yapacağız. Evet, şuradan yukarı doğru uzatalım. Destek direnç seviyelerini yerleştirelim. Evet, şöyle baktığımızda şu anda fena gözükmüyor. Bakın buralarda direnç olarak çalışmış. Buralarda destek olarak çalışmış. Şimdi günlüğümüze geçebiliriz tekrardan. Evet, tekrardan direnç destek seviyelerimizi çizdirelim. on dört nokta seksen dört seviyesi artık stop seviyemiz arkadaşlar. on dört nokta seksen dört seviyesinin altında bir kırılım gerçekleşirse stop oluyoruz. Yeni hedef seviyemiz ise on altı nokta sıfır iki seviyesi. Bu seviyeye doğru yükselişin devam etmesini bekleyebiliriz. Ama dediğim gibi on dört nokta seksen dört seviyesi aşağı yönlü kırılıyorsa stop olacağız. Evet, bir diğer hissemiz Borusan Yatırım. Bunu geçen hafta listemize almıştık. Pazartesi günü yükselişle devam edip iki bin yüz elli dört seviyesini geçebilirse yeni pozisyona girilebilir dedik. Maalesef başaramadım. Dirençle karşılaşıp yönünü aşağı çevirdi. Şu anda Ichimoku bulutunun aslında yukarı yönlü kırıldığını görüyoruz. Fakat dirençle karşılaştığı iki bin yüz elli seviyesine çok yakın bir seviyedeyiz. Bu yüzden yeni pozisyona girmiyoruz. iki bin yüz elli seviyesi yukarı yönlü kırılırsa yeni pozisyona girilebilir. Böyle bir durumda ilk hedefimiz iki bin dört yüz on altı seviyesi olacak. Yeni pozisyona girdiğimiz zaman da iki bin yüz elli seviyesi stop seviyemiz olacak arkadaşlar. Şu an için alım yapmıyoruz. Takip edeceğiz. Astor'a bakalım. Evet, Astor hissesinde de yeni pozisyona girmek için yüz beş nokta dokuz direncinin yukarı yönlü kırılması gerektiğini söylemiştim. Bu kırılım henüz gerçekleşmedi. Önümüzdeki haftada takip edeceğiz. Eğer ki bu kırılım gerçekleşirse hedef seviyemiz yüz on beş nokta iki seviyesi. Kırılım gerçekleşmeyip şu an destek aldığı dört saatlik Kaufman hareketli ortalaması yüz üç nokta üç seviyesi aşağı yönlü kırılırsa bu sefer de doksan sekiz nokta sıfır beş seviyesine doğru düşüşler yaşayabiliriz. Burası da kırılırsa alt tarafta destek seviyemiz doksan nokta otuz beş seviyesi. Evet, Gülermak hissesini de geçtiğimiz hafta pazar günkü videomda bahsetmiştim ve pazartesi günü alımımızı yaptık. yüzde dört nokta elli üçlük karlılık içerisindeyiz. Şu anda yüz altmış bir nokta dört direncinin de üzerinde kapanış yapmış gözüküyor. Yeni stop seviyemiz yüz altmış bir nokta dört seviyesi. Bu seviye aşağı yönlü kırılırsa stop olacağız. Böyle bir durumda düşüşler yüz elli üç nokta beş seviyesine doğru devam edebilir. Hedef seviyemiz ise yüz yetmiş bir nokta iki seviyesi. Buraya doğru hareketin devam etmesini bekleyebiliriz. Eğer ki burayı da yukarı yönlü kırarsa önümüzdeki dönemde bir diğer hedefimiz yüz doksan dokuz nokta iki seviyesi. Evet arkadaşlar, şimdi listemize hangi yeni hisseleri ekleyebiliriz? Bunun hep birlikte filtrelemesini yapacağız. TradingView sitemizin ana sayfasına gidiyoruz. Sol tarafta üç yatay çizgi var. Buraya tıklıyoruz. En baştaki ürünlerin içerisinde takipçiyi, takipçinin içerisinde de hisseleri seçiyoruz. Evet, açılan ekranda endeks kısmını bist yüz olarak seçiyorum. Burada filtre ekleme butonumuz var. Buraya tıklıyoruz. Üstel yazıyoruz arkadaşlar. Üstel hareketli ortalamayı ekliyoruz. elli olarak geliyor. Bunu yirmi bir olarak değiştiriyoruz. Bir gün olarak geliyor. Bunu da dört saat olarak değiştirip filtre ekliyoruz. Yanında küçük oka tıklayıp manuel kuruluma giriyoruz. Büyük veya eşit yazan kısmı yukarı keser olarak değiştirip değer kısmını da fiyat olarak değiştiriyoruz arkadaşlar. Ve uygula diyoruz. İki tane hisse çıktı. Bunları ayrı bir listeye alıyoruz. Sonrasında kontrol edeceğiz. Sonrasında şurada dört saat olarak ayarlamıştık. dört saat tıklayıp bir gün yapıyoruz. Burada da üç tane hisse çıktı. Bunları da yine aynı listeye ekliyoruz. Spor hisselerinde ben ekleme yapmıyorum. O yüzden Fenerbahçe'yi almayacağım. Şimdi ise tekrardan manuel kuruluma giriyoruz. Bu sefer yukarı keser kısmını aşağı keser olarak seçiyoruz arkadaşlar. Yine bir gün yazan kısmı dört saate çeviriyoruz. Uygula diyoruz. yedi tane hisse çıktı. Bunları da ayrı bir listeye alıyoruz. Tekrar yanındaki küçük oka tıklayıp dört saati bu sefer bir gün olarak değiştiriyoruz. Bu sefer de beş tane hisse çıktı. Bunları da yine aynı listeye ekliyoruz. Yani burada amaç üstel hareketli ortalamanın dört saatlikteki hem yukarı kırılımları hem de aşağı kırılımlarını tespit etmek. Aynı zamanda yine, yine üstel hareketli ortalamadaki günlük grafik bazında hem yukarı kırılımları hem de aşağı yönlü kırılımları tespit etmek. Biliyorsunuz biz sadece long yönlü yani yükseliş yönlü pozisyonları kovalamıyoruz. Düşüş yönlü yani short yönlü pozisyonları da kovalıyoruz. O yüzden her iki taraflı kırılımları görebilmek adına hepsini listeye ekliyorum. Şimdi üstel hareketli ortalamayı kaldırıyoruz. Bu sefer yeni filtre olarak Ichimoku bulutunu ekliyoruz arkadaşlar. Ichimoku bulutunu seçiyoruz. Burada en sağda baseline diye bir şey var. Buraya tıklayıp en alttaki Leading Span B'yi seçiyoruz ve filtre ekle diyoruz. Şimdi yanında küçük oka tıklayıp yine manuel kuruluma giriyoruz. Yine büyük ve eşit yazan kısmı yukarı keser olarak değiştirip değer kısmını da fiyat olarak değiştirip uygula diyoruz. Bir tane de burada hisse çıktı. Spor hissesi olduğu için eklemeyeceğim. Tekrar küçük oka tıklıyoruz. Manuel kuruluma giriyoruz. Bu sefer yukarı keseri aşağı keser olarak değiştiriyoruz ve uygula diyoruz. üç tane de burada hissemiz çıktı. Bunları da aynı listeye ekliyoruz. Evet, bu hisselerin tamamını eklemiş olduğum liste burası arkadaşlar. Şimdi tek tek Teknik analizini yapıp hangi yönde hareket edebilir kontrolünü sağlayacağız. Pasoyu ile başlıyoruz. Evet, Pasoyu dirençle karşılaşmış. dört saatlik ve iki saatlik Kaufman hareketli ortalamalarına kadar gelmiş. Burada yeni pozisyona girmek için tekrar bu direncin yukarı yönlü kırıldığını görmek lazım. doksan altı nokta on beş. O yüzden şimdilik listemize almıyorum. Önümüzdeki haftalarda tekrar karşımıza çıkarsa değerlendireceğiz. Bunu çıkartıyoruz. Doğuş Otomotiv'e bakalım. Doğuş Otomotiv'de de direnç seviyesinde olduğumuzu görüyoruz. yüz seksen sekiz seviyesi. Ichimoku bulutumuzun da henüz altındayız. Aslında burada mesela günlük Kaufman hareketli ortalaması olan yüz seksen seviyesi aşağı yönlü kırılırsa short yönlü pozisyona da girilebilir. Doğuş Otomotiv'i de listeden çıkartıyorum. Akbank'a bakalım. Akbank'ta da yatay bir seyir olduğunu görüyoruz. Yeni pozisyona girmek için şu an uygun değil. En azından altmış yedi nokta doksan beş seviyelerini yukarı yönlü geçmesi lazım. Geçse bile önünde yetmiş nokta yirmi beş direnci var. Bu yüzden Akbank'ı da kısa vadeli listemize almıyoruz. Coca-Cola'ya bakalım. Evet, Coca-Cola'ya baktığımızda düşen bir trend olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Şu an düşen trendin üst seviyesinde. Burayı yukarı yönlü kırmadan yeni girişler için uygun değil. Bu yüzden Coca-Cola'yı da listemizden çıkartıyoruz. Turkcell'e bakalım. Evet, Turkcell'de de şöyle şunu silelim. Baktığımızda günlük Kaufman hareketli ortalamasının altında olduğumuzu görüyoruz. Burayı yukarı yönlü kırmadan yeni giriş için uygun olmayacağı için Turkcell'i de çıkartıyorum. Ereğli'ye bakalım. Evet, Ereğli'de de direnci çok yakınız. Direncimiz yirmi yedi nokta otuz altı seviyesi. Burayı yukarı yönlü kırmadan yeni giriş için uygun bulmuyorum. Bu kırılım gerçekleşirse otuz nokta on dört seviyesi hedef seviyemiz olacak. Ereğli'de çıkardık. Oyak Çimento'ya geçelim. Evet, Oyak Çimento'da Ichimoku bulutunun henüz içerisindeyiz. Ichimoku bulutunun seviyesi yirmi dört nokta doksan. Burayı yukarı yönlü kırmadan yeni giriş için uygun bulmuyorum. O yüzden Oyak Çimento'yu da çıkartıyoruz. Türk Traktör'e bakalım. Türk Traktör'de de Ichimoku bulutunun içerisindeyiz. Ichimoku bulutunu yukarı yönlü kırması lazım. O da altı yüz altmış seviyelerinde. Bu yüzden bunu da çıkartıyoruz. T S K B'ye bakalım. Evet, T S K B'de on dört nokta otuz sekiz seviyesinden dirençle karşılaşmış. Destek seviyesi olan on üç nokta kırk dokuz seviyesine kadar gevşeyip buradan desteğini alıp hem iki saatlik hem de dört saatlik Kaufman hareketli ortalamalarının üzerinde kapatmayı başarmış. Buradan yeni pozisyona girilebileceğini düşünüyorum. İlk etapta on dört nokta otuz sekiz seviyesine doğru yükseliş bekleyebiliriz. Burası yukarı yönde kırılacak olursa on beş nokta elli seviyesi bir sonraki hedefimiz olacak. Stop seviyemiz ise on üç nokta kırk dokuz seviyesi. Burası aşağı yönde kırılıyorsa stop olacağız. Böyle bir durumda on iki nokta elli yedi seviyesine doğru düşüşler yaşanabilir. Gesan'a bakalım. Evet, Gesan'da da şöyle bir yükseliş regresyon kanalı var. Burada kanalın üst seviyesine gelip dip şu anda da dip seviyesine kadar gevşediğini görüyoruz. Aynı zamanda burası bir Fibonacci desteği kırk dokuz nokta yetmiş dört seviyesi. Buradan bir gün daha böyle pazartesi günü bir yeşil mumda daha kapanış yaparsa yeni pozisyona girilebileceğini düşünüyorum. Böyle bir durumda ilk etapta elli iki nokta elli seviyesi hedef seviyemiz. Burası kırılırsa elli altı nokta seksen beş seviyesi bir sonraki hedefimiz. Stop seviyesi ise kırk dokuz nokta seksen dört seviyesi belirlenebilir. Bu seviye aşağı yönlü kırılırsa kırk yedi nokta kırk sekiz seviyesine doğru düşüşler görebiliriz. Burası da kırılması durumunda kırk beş nokta kırk seviyesine doğru düşüşler devam edebilir. Alpas'a bakalım. Evet, Alpas'ta da şu anda iki saatlik Kaufman hareketli ortalamasının bulunduğu seviyede olduğunu görüyoruz. Önümüzde kırk dokuz nokta yirmi direnci var. Ancak burayı yukarı yönlü kırdıktan sonra yeni girişlere uygun olacağını düşünüyorum. Günlük Kaufman hareketli ortalamasına da çok yakınız. kırk beş nokta seksen bir seviyesi. Burası aşağı yönlü kırılırsa düşüş devam edebilir. Ama şurada da kırk dört nokta altmış ikide de Ichimoku bulutu var. Buradan da yine destek bulabilir. Şöyle Alpas'ı da çıkartalım. Türk Hava Yolları'na bakalım. Evet, Türk Hava Yolları'nda şu anda Ichimoku bulutunun üzerinde tutunma çabası görüyoruz. Ama iki saatlik ve dört saatlik Kaufman hareketli ortalamalarının altında bir de baktığımızda iki Temmuz'dan bu yana yatay bir seyir oluşmaya başlamış. Bu yüzden şu anda yeni alımlara uygun bulmuyoruz. Anadolu Efes'e bakalım. Evet, şöyle yaklaştıralım. Anadolu Efes'te tam böyle Ichimoku bulutunun bulunduğu seviyedeyiz. on beş nokta otuz dokuz seviyesi. Hemen üzerinde de on beş nokta elli sekiz direncimiz var. Bu direncin üzerinde iki günlük yükselişle kapanışla birlikte yeni pozisyona girilebileceğini düşünüyorum. Bu durumda Ichimoku bulutunu da yukarı yönlü kırmış olacak. Böyle bir durumda ilk etapta on yedi nokta otuz iki seviyesinde yükseliş beklerim. Burası da yukarı yönlü kırılırsa on dokuz nokta seksen altı bir sonraki hedef seviyemiz olacak. Dediğim gibi yeni pozisyona girmeden önce on beş nokta altmış seviyesi yukarı yönlü kırılması lazım. Üzerinde iki günlük yükselişle kapanış yapması lazım arkadaşlar. Birlikte takip edeceğiz. Anadolu Efes hissesini listemizde tutabiliriz. Aksa'ya bakalım. Evet, Aksa'da Ichimoku bulutunun üzerinde güzel bir kapanış olmuş Cuma günü itibariyle. Burada bir pazartesi günü de takip etmek lazım. Yükseliş devam ediyorsa yeni pozisyona girilebilir. İlk etapta on nokta elli seviyesi hedef seviyemiz. Burası yukarı yönlü kırılırsa on bir nokta on iki seviyesi bir sonraki hedefimiz. Burası da kırılırsa on bir nokta altmış dokuzda da bir hedefimiz daha var. Pozisyona girdikten sonra stop seviyesi olarak dokuz nokta yetmiş altı belirlenebilir. dokuz nokta yetmiş altı seviyesi aşağı yönlü kırılıyorsa stop olmakta fayda var. Böyle bir durumda günlük Kaufman hareketli ortalaması dokuz nokta kırk dört seviyesinde buraya doğru bir düşüş görebiliriz. Burası da kırılırsa sekiz nokta altmış seviyesinde önümüzdeki dönemde tekrar düşüşler görebiliriz. Tabii şurada da daha önce destek direnç olarak çalıştığını gözle görebiliyoruz. dokuz nokta sıfır beş seviyesi. Buradan da destek bulma ihtimali var. Aksa'yı da listemizde tutuyoruz. Petkim'e bakalım. Evet, Petkim'de şöyle baktığımızda yatay bir seyir oluştuğunu görüyoruz arkadaşlar. Bu yataylık bozulmadan yeni pozisyona girilmesi uygun değil. Yataylığın bozulması için de on yedi nokta yetmiş altının yukarı yönlü kırılması lazım. Bu yüzden Petkim'i de listeden çıkartıyorum. Çelebi'ye bakalım. Çelebi'de de yatay bir seyir olduğunu görüyoruz. Şu anda Ichimoku bulutunun dip seviyesinde. Buradan dirençle karşılaşıp günlük Kaufman hareketli ortalaması bin altı yüz otuz altı seviyesinde aşağı yönlü kırılırsa tekrardan bin dört yüz otuz seviyesinde düşüşler görebiliriz. Bu yüzden Çelebi'yi de çıkartıyoruz. Evet, Ülker'e bakalım. Ülker'de de Ichimoku bulutunun üzerindeyiz. Fakat şöyle yataylık olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bu yüzden Ülker'de de yeni pozisyona girmek için yüz on üç nokta üç seviyesinin yukarı yönlü kırılması lazım. Ülker'i de bu hafta için listemizden çıkartıyoruz. Önümüzdeki hafta tekrar bakarız. Bu hafta listemize dört yeni hisse ekliyoruz arkadaşlar. T S K B, Gesan, Anadolu Efes ve Aksa hisseleri. Önümüzdeki hafta pazar günü de tekrar performanslarını hep birlikte değerlendireceğiz. Şimdi endeksimizin bir güncel teknik analizine bakalım. Evet, endeksimizde şu mavi çizgimiz düşen trend çizgimizdi. Perşembe günü bunun üzerinde kapanış yaptı. Cuma'da üzerinde kalmayı başardı. Bu güzel. Fakat cuma günkü mum, e, şöyle baktığımızda yani kırmızı bir mum, bu yeşil bir mum olsaydı daha iyi olabilirdi. Ben yeni pozisyonlara giriş için bin sekiz yüz yirmi iki seviyesinde yukarı yönlü kırılması gerektiğini düşünüyorum. Eğer ki yeni pozisyona girmeyi düşünen arkadaşlar varsa bin sekiz yüz yirmi iki seviyesini beklemekte fayda var. Zaten çok az bir mesafe kaldı. Burası geçildikten sonra on bir bin iki yüz elli iki seviyesine doğru yükselişlerin devam etmesini bekleyebiliriz. Negatif bir senaryoda iki saatlik Kaufman hareketli ortalamamız on bin altı yüz yirmi dört seviyesinde. Burası bir destek görevi görebilir. dört saatlik Kaufman hareketli ortalamamız da on bin beş yüz elli seviyesinde. Burası da bir destek görevi görebilir. Günlük Kaufman hareketli ortalamamız da on bin üç yüz doksan altı seviyesinde. Burası da bir destek görevi görebilir. Bu da kırılırsa on bin yüz kırk seviyesinde düşüşler görebiliriz. Evet, Bitcoin'e bakalım. Bitcoin'de şu anda destek seviyesine gelmiş gözüküyoruz. yüz on iki bin iki yüz kırk iki seviyesi buradan destek bulup tekrar yönünü çevirebilir. Fakat bu desteğin kırılması durumunda önümüzdeki dönemde yüz beş bin sekiz yüz kırk üç seviyelerine doğru düşüşler de görebiliriz. Şu anda Bitcoin yeni pozisyona girmek için uygun değil. En azından şöyle bir iki saatlik yüz on dört bin altmış bir seviyesinin yukarı yönlü kırıldığını görmek lazım. Ya da şurada bakın dört saatlik Kaufman hareketli ortalaması da var. yüz on dört bin sekiz yüz altmış yedi seviyesinde. Yani buralar yukarı yönlü kırılacak. Sonrasında günlük Kaufman hareketli ortalamamız yüz on altı bin yedi yüz on iki seviyesi direnç görevi görebilir. Burası da yukarı yönlü kırılacak ki tekrar yüz yirmi iki bin seviyesine hareket görebilelim. yüz yirmi iki bin seviyesini önümüzdeki dönemde yukarı yönlü kırarsa yeni hedef fiyat çalışmaları yaparız. Ama dediğim gibi şu anda kritik bir destekte. Bu destek kırılırsa tekrardan yüz beş bin sekiz yüz seviyelerine düşüşler görebiliriz. Altına bakalım. Evet, ons altında uzun zamandır devam eden bir yatay seyir var arkadaşlar. Üst tarafta üç bin dört yüz kırk seviyesi, alt tarafta da üç bin iki yüz yirmi beş seviyesi. Tabi bu aralarda üç bin iki yüz yirmi beş seviyesine ulaşmadan Ichimoku bulutundan destek aldığını görüyoruz. Ama yeni pozisyona girmek için üç bin dört yüz kırk dolar seviyesinin yukarı yönlü kırması lazım arkadaşlar. Eğer ki bu kırılım gerçekleşirse hedef fiyat çalışmaları yaparız. Eğer ki üç bin iki yüz yirmi sekiz desteğimiz aşağı yönlü kırılırsa bu sefer de yataylık bozulur, düşüş trendine geçer. Böyle bir durumda üç bin doksan dört seviyesine doğru düşüşler görebiliriz. Evet arkadaşlar, videomuzu burada tamamlıyoruz. Önümüzdeki hafta cumartesi günü orta ve uzun vadeli stratejimizde tekrar birlikte olacağız. Pazar günü ise yine kısa vadede hızlı kazanç sağlayabileceğimiz hisselerin analizini yapıyor olacağım. Bu videoları kaçırmamak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.